Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Minecraft serimize devam ediyoruz. Nether'de bıraktık hocam. Nether'de başladık. Yeter artık ama. Bu videoda bitsin değil mi?
Tabii tabii.
Aa, espri yaptı.
Aşkım dikkat.
Kendimi şu lava atacağım.
Ama bu videodan sonra yeter mi bilmiyorum. Çünkü Nether bayağı dolu bir şey.
Yeter. Aa, sıkıntı büyük.
Daha kalesi var çünkü bunun kalesini bulmamız gerekecek. Onu video dışı ben artık gezineceğim Nether'da full. Kaleyi bulacağız.
Bakalım. Ne çıkıyor aşkım, aman dikkat bebeğim.
Oh.
Torç.
Tepeyi kırma ha, belki daha mav çıkar, durun.
Ama bir radyasyon sesi gelip duruyor geçtikçe.
Ha, zı diye değil mi?
Hmm.
Anlamadım ki. Hii! Aman.
Aşkım yavaş.
<laughs>
Geliyorum hayatım. Allah düşüyor. Dikkatli gel. Ömrümün üçüncü yanışı. Ömür neredesin lan? Ha, karşıya geçti. Oh, yedik yani. Adam kazı kazan gibi yemin ederim. Her şey kazıyor.
Sinan ne yapıyor ya?
Arkadaşlar iç içe girmeyin. Abi şunun verdiği o sarsılma hitbox'ından nefret ettim ya.
Kapa.
Ömür yine aynı yere mi tırmanıyorsun?
Geri dönüyoruz abi yavaş yavaş.
Artık ev mi?
Yani ev yoluna doğru gitmeye çalışacağız artık. Kaleyi bu tarafta bulamadık. Kale bu tarafta değildi yani o zaman.
Allah. Neler yapıyorum ben öyle. Ha, ben de atladım aşkım. Dikkat, lav var burada.
Lan. Aa, magma küp çıkmış.
Hepimiz ananız. Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah.
Ödüm bokuma giriyor. Aa, Allah. Var ya, korkum başladı benim de. Fobim oldu Ömer.
Ben şu an tırsıyorum.
Abi
Ben lava düşmekten korkuyorum.
ben de.
<laughs> Yaratın gelmesin.
Ben de.
Yani benim korkum bu yüzden.
Hadi.
Anam. Buraya dikkat edin.
Ne oldu? Oo, vay hainler. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ömür sen vur ya. Senin ok sınırsız.
O tarafa mı gideceğiz? Kömür.
Ha? O tarafa, o tarafa.
O tarafa mı gideceğiz? Ben aşağıdan gidiyorum o zaman.
Zaten oradan gelmişiz bak fark ettiysen.
Ben şunlara bir kafa göz alayım o zaman.
Allah.
Campare. 15 kişiye saldırdım.
Lan hedef ben miyim ya?
Durdum vurdum durmadım. Ömür bunlar çoğaldı yine kardeş.
Çekil lan.
Tamam ömürüm çıksın mı?
Dönüş yolunu hatırlamaya çalışıyorum.
Hadi bakalım. Map gibi adamdın, unutmazsın diye düşünüyorum.
Tabii abi orası zaten tartışılmaz bir konu.
Aşkım dikkatli ol.
Şuraya da bir bakalım. Ha tavuğa binen domuz var gene ya.
Ya abi ne tavuk. Oh be, lavlı yerden kurtulduk ya biraz.
Aha gaz var burada.
Harbi mi? Geldim.
Bir şey ötüyor lan kulağımın dibinde.
Lan tavuk. Aa niye ölmüyor?
Of!
Oo, oo. Fire in the hole. Yeah.
Nereden sıkıyor?
Karşıdan.
Irmağa gideyim. <laughs> Arkadaşlar direkt siper alın. Ömür ömür ömür. Geri kaç, geri kaç.
Kaçmak bizim kitabımızda yok abi.
Ya başlatma şimdi. Minyon gelmiş. Minyon sevmem 1.50. Ha.
Sen rahat ol abi. Nerede o gaz?
Nerede o gaz? Prefire atın abi.
Şuradadır.
Aşkım arkanda arkanda.
Hayır, sağdan.
Yok soldan geliyor teyzeciğim. Altımızda şu an.
Ay. Abi yemin ederim Battlefield'de hissettim kendimi. Bir anda
Abi kaçmamız lazım.
bize kaçmak yakışmaz. Ne oluyor lan Ömür, bunlar çoğaldı.
Bize yakışmaz.
Abi sizin kaçmanıza sıçayım ben.
<laughs>
Canını da sil zaten.
Ben savaşıyorum.
Arkadaşlar bu video için özür dileriz. Biraz hakaretler içerebilir. Artı 18 logosu koyacağım. <laughs>
Oha. Ha geldiğimiz yere bulmuşuz.
Ömür götür eve bizi.
Lan.
Allah! Ghost dibimize geldi.
Ana dibimde.
Nerede?
Ömür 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 ömür.
Gel lan. Aha.
Allah! Fire in the hole. Kafama geliyor.
Vurdum.
Gel lan. Prenses. Ömür onu alıyor muyuz?
Ghost Ghast'ı mı? Aldım ben onu.
Tabi.
Bak aşağıya düşmüş. Gunpowder düşürmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ha öldürdüm.
Alayım mı Gunpowder'ı?
Al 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 abi ya. Ne olacak?
Alamıyorum. Çünkü bil bakalım neyim yok. Yerim.
<laughs> Yerin.
Aldım.
Helal be. Koca herifim abi. Yürü gel.
Nereye gidiyoruz?
Ömür gidiyor. Gel. Takip et beni. Ne oldu? Allah!
Gergedan.
Gergedan geldi. Gel.
Yavruymuş, bir şey olmaz.
Ya.
Neredesin?
Tamam, Ömür burada. Ben Ömür'ü görüyorum. Ömür hallettik, her şey yolunda.
Abi dikkat edin.
Niye onun etrafından dolanmayıp böyle bir etrafına girdi?
<laughs>
<laughs> 200 IQ. O neymiş ya?
Düşünüyorum biz nereden geldik diye şimdi. İlk önce mavilikten geçeceğiz. O yüzden geriye dönüyoruz.
Keşke meşale koyaydık ya.
Yok, meşaleye gerek yok, hatırlıyorum ben. Ben kısa yoldur belki burası dedim. Çünkü ilk geldiğimiz yer kırmızılıklarla çevriliydi. Ulan. Pardon.
Geldi. Küçük gergedan kaçıyor.
Kaçma lan. Ulan bir tane vurup kaçıyor ya. İçimde bıraktı benim de.
Yayım bir tane kalmış abi.
Benim de canı bayağı azaldı.
Aşağı mı Ömür?
Canavar mı?
Aşkım gel.
Mavilikli yere geldi. Çok güzelmiş lan. Kıyafetlerimiz de çok uyumlu. <laughs> Hayatım boyunca buradayız.
Ömür nereye gitti?
Buradayım teyzeciğim.
Ömür burada işte. Gel.
Hı.
Buradan değilmiş.
Çocuğum niye aşağı atlatıyorsunuz ben o zaman?
Ömür atlayak mı biz de?
Atla atla abi, ölme.
Bir dakika, oradan atlama. Enderman var. Tamam. Ulan çiğ tavuk yiyordum az kalsın.
Gel lan buraya.
Ya nerede o?
Aa, arkamda.
Hayırdır oğlum sen?
Ömür onu yok et.
Kim sesini yani.
Hı. Dikkatli gelin kızlar.
Aşkım nereye gittiniz? Enderman var buralarda.
Buradayız. Gel aşkım gel. Dikkatli gel. Sakın aşkım aman dikkat. Yine lava geldi. Yine lava. Neredeyiz baba?
Aşkım.
Ha? Gel.
Neredesin?
Arkandayım. Yemin ederim tavuklu zombi istiyorum.
Senle bakışmıyorum ki ben Enderman'la bakıştım daha demin.
<laughs> Enderman'e niye bakıyorsun zaten? Ömür bir yaratık ses duydum.
Evet. Ben de duydum ama.
Ay. Oy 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 oy.
Aman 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 aman. Amal kapandı. Oğlum bunlar çok tatlılar. Burnunda pislik var.
Arkandan sıkanı da öyle mi diyor?
Oo. Öldü ya. Ha.
<chuckles>
Oo, çoğaldılar yine. Oo, eski Minecraft günlükleri. Abi elmas buldum.
<chuckles> Ya.
<laughs> Bırakmayacağım onu asla oğlum.
Adam asla bırakmayacak bu şakayı ya. <chuckles> Hmm. Abi.
Son okumu harcadım. Orada lav mı var Ömür?
Evet.
Aşkım bekle, ben yol yapayım en iyisi. Değil mi?
Yani.
Ömür nereden gitti ama?
Aa, sağda.
Tamam buradaymış, gel. Dikkatli git.
Abi şöyle bir sıkıntılı yan var.
Heh,
Sanırım kaybolduk.
hayırlı olsun.
Aa, kaybolmamışız, tamam.
Abim hep gibiyim falan.
Yo yo, buldum yolu. Tamam, doğru gidiyormuşum. Bir an emin olamadım doğru yolda olduğumu.
Abim hep gibiyim falan. <laughs> Dur canım bekle.
Hala öyleyiz abicim. Sağda bizim mekanı görmüyor musun?
Kassın adamla. Görmedim valla. Oğlum sağıma bakıyorum kütük, soluma bakıyorum kütük. Ha aynen aynen. Yaklaştık. Oradan mı? Sen biliyorsun bu sporu.
Burası bizim işte şunu hapsettiğimiz yerdi.
Ha,
Buradan sonra kalktık geriye gittik. Şuradan geldik hatta buraya da.
sen doğru diyorsun. Aşk,
Heh,
aşkım.
tamam geç hadi.
<laughs> Ya, çek.
<laughs>
Yani çocuk olur ya böyle.
Ya geri atma beni. Niye geri atıyorsun?
Hani çocuk olur ya böyle şey ister yani devamlı oyun oyun. Ömür nereye gittin?
E tamam, ben nasıl çıkayım şimdi buradan?
Yukarıdayım abi.
Çık. Çık aşkım. Ha, aferin. Hadi. Nereye gittin ki Ömür?
Yukarıdayım abi.
Ha, okey. O zombiymiş ha. Dur Ömür'ün fazla oklarını da ben alayım. Alamıyorum.
Aşkım zombi dolu burası.
Tamam, merdiven.
Biri bana ok atıyor.
<laughs>
<chuckles>
Nasıl çıkacağım?
Kim atıyor ya?
Ayaklarımla.
Çok komiksin.
<laughs>
<chuckles>
Gel abi. Ömür dur.
Ya ben bir daha gelmiyorum buraya ya. Siz kendiniz gelin ya. Üf.
<laughs>
Bu ne böyle ya? Bir saattir buradayız.
O değil, okum da bitti ha. Fena patladı.
Bakayım. Bu kadar çıktı abi.
Allah razı olsun. Dilenciye sadaka. Dur ay.
Kendi oklarımı da toplayamıyorum ya.
Atlayabilecek misin karşıya? Geldim kırmızı.
Ömür.
Efendim teyzeciğim.
Söveceğim lan şimdi sana. <laughs>
Ne var teyzeciğim ya?
Şey değil mi ya bu?
Allah Allah.
Taksim'deki taksiler. Abi seni götüreceğim 2 dakikaya orada yükleyip 10 dakika dolaştırın.
Taksimetre çok yazmasın Ömür.
Teyzeciğim yolu biliyorsan gel sen götür.
Ya şaka yapıyoruz
<laughs>
Hadi.
ya.
Aynen.
Hadi. Yolu biliyorsan gel götür.
<laughs>
Sus lan.
Al ben gidiyorum.
Lan biz nasıl çıkacağız lan oraya?
Daha sonra yukarıyı kır. Yukarı önündeki. Hı. Kır kır kır. Üstünü de kır. Aynen kır. O yüzden seni en arkadan götürüyorum ya. Aşkım neyle kırıyorsun sen bunları? Çok yavaş kırıyorsun.
Elimde odun vardı.
Ha. Ömür nereye gitti?
Aşkım Ömür bizi terk etti.
Ömür.
Siz arkamda değil miydiniz abi?
Hayır abi.
Geliyor.
Galiba şuradan gitti yani. Kafama göre gideyim ben.
Domuzların kovaladığı biri varsa o benim abi.
Yok abi.
Buldum sanırım.
Ben bulamadım vallahi.
Gel. Gel aşkım.
Evet.
Aşkım yukarıda
Ha, geldim. Nerede Ömür?
7 tane domuz kovalıyordu da.
Gel.
Bulabildik mi yeri?
Hiç değil abi.
Ne zaman acaba?
Oha. Adam uçurdu.
Abi gözümün önünde Allah'a gitti.
<laughs>
<laughs> Şarjörde olmayı unuttum. <laughs> Ya.
Aman diyeyim.
Bu kızı var ya Guinness Rekorlar kitabına yazarız. Dünyanın en güzel gülüşlüsü olarak.
Ya yalan söyleme lan.
<chuckles>
<laughs>
Bir de içerleniyor.
Adam
Yalan söyleme lan diyor.
yani adam hala mantar derdinde.
İnanası gelmiyor kendisine bile. Ananı.
Lan sen nereden geldin? Lan sen nereden geldin?
Aşkım yukarıdan geldiler.
Bunlar çoğalıyorlar bunlar.
Ömür'ü bırakmasa.
Aşkım
Evet.
Arkanıza bakın.
aa, indiğimiz yerden geri çıktık.
Yolu bulmaya çalışıyorum çünkü teyzeciğim.
Adam
Ha.
Aha, sanırım buldum mu?
Nedense bana hep aynı yerde dolaşıyormuşuz gibi geliyor Ömür.
bana çok tanıdık geldi. Allah sert düştüm.
Beni niye beklemiyorsunuz?
Bak bir yerden sonra çok farklı yollara girdik. O yüzden akıl karıştı.
Abi ben kayboldum. Ömür'ü de. Ha.
Yani beni niye beklemiyorsunuz?
Gördüm.
Ben kayboldum.
Ya artık GPS takacağım. Gel yanındayım.
Arkandayız teyzeciğim.
Ama hızlı. Ha.
Hızlı hızlı mı gidiyormuşuz sence <laughs> dibindeyken?
Çok hızlı gidiyorsunuz.
GPS takacağım yani artık. Ömür almak isterdim ama yerim yok.
Evet, buraları kırmıştık.
Bence bura ora değil.
Değil mi?
Evet, çünkü biz bunları bırakmazdık ilk geldiğimizde.
Arkadan zombi geliyor.
Elindeki kılıç ne işe yarıyor?
Sana geldi.
Bakalım arkadaşlar. Uzun ince bir yoldayız.
Uzun ince
Gidiyor abi.
Tahmin ettim.
bir yoldayım.
Onun.
<laughs> Domuzlar bize saldırıyor.
Oh! Koydu. Oh!
Oo.
Aa küçük minyon geldi.
Lan. Yürü lan.
1.50.
Kaçma lan.
<laughs> Bu hayatta 1.50 olmak da zor.
Kaçtı.
Anlıyorum seni. <laughs>
<laughs>
Hayvan övdüm mü gömdüm belli.
Sen niye bir edilere laf söylüyorsun?
1.50'ye laf etmedim. 1.50 zombilere laf ettim bir kere.
Evet, doğru adam haklı.
Aynen. Bak çünkü küçük olduğu için kaçıyor. Büyük olsa saldırıyor. Evet.
Yavrular onlar da.
Her şey büyüklük küçüklük meselesi abi.
Aynen öyle.
O ne lan? Garip bir ses duydum.
Aşkım çekil be.
Ha, domuz sesiymiş. Aa. Ulan bir tane vurup kaçmak yakışır mı? Gel lan buraya.
Aşkım ben çıktım, sen çıkamadın.
Sıkıştı.
Hmm. Hıçkırık gibi bir ses duydum.
Adamların sesi.
Al işte yere düştüm.
Elleme.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi
Ya şu lava atlasam ne olur?
Ölürsün.
Baksana kaç tane kazıyor.
Aşkım.
Sen niye atlıyorsun kadın? Ömür şom ağzını seveyim hem inşallah.
Ya Ömür ya.
Arkadaşlar doğup gelelim. Gitti her şey. Ne olacak şimdi?
Evet.
Hocam.
Hocam.
Heh.
Ömür ya. Of Ömür ya.
Siz nasıl düştünüz Allah'ınızı severseniz? Ben yolu zaten yapıyorum burada önden. Siz nasıl düştünüz?
Aşkım eşyasız nasıl gitmeyi düşünüyorsun oraya?
Düşmeyin diye iki karelik yolu yaptım.
Ömür'ü bulmaya gidiyorum. Bari elimizde tek eşyalı adamı alalım. Geri kalanı kolay zaten.
Ben gelmiyorum.
Sen bilirsin. Ömür.
Efendim abi.
Aa. Abi sen çok uzaksın buraya, haberin olsun ha. Onu söyleyeyim yani. Kanka gittiğin yol yol değil yani. Sorun değil arkadaşlar.
Farkındayım.
Silahlar, kılıçlar yapılır, basılır her şey. De Ömür'ü çıkarmak oradan sıkıntı. Arkadaşlar biz eve gidelim. Ben şöyle bir kendime atayım. Hop. Atayım, bilerek attım. Evet arkadaşlar, Ömür'ü alıp serice geliyoruz. Evet arkadaşlar, kömürümü kurtardık. İyi kötü geldik ama olan bulduğumuz oldu. Neyse.
Evet.
Senle Ömür'üm gider kasarız ya. Senle daha rahat kasarız.
Tabii abi.
Sıkıntısız aynen. O zaman arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Çan Okşayın, Çan Okşayın.
Kendinize iyi bakın.